Evet arkadaşlar, tavanın dibini biraz yağladım ve böreğimi pişiriyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün kendime lavaş yapmak istiyorum. Bunun için altı su bardağı un aldım. Eleyerek kazana bırakacağım. iki su bardağı ılık sütüm var. dört yemek kaşığı sıvı yağım var ve tuz atıp hemen makineye alıyorum. Evet arkadaşlar, yoğurduğum hamuru şöyle aldım. Üzerini kapatıyorum. Bir süre burada dinlensin. Evet arkadaşlar, dinlendirdiğimiz hamuru şimdi alıyoruz. Şöyle bir miktar un serpelim ve hamurumuzu da içine alalım. İşim vardı, biraz fazla beklettim. Sizlere bir kızartma videosu çektim. Onu yayınladım. Bu arada hamurum iyice dinlenmiş oldu. Ama gördüğünüz gibi yapışmayan, e, gayet güzel bir hamur. Hoş oldu. Şimdi tabii bununla ne yapacağız arkadaşlar? Yufka yapacağız. Lavaş. Lavaş ekmeğimiz olacak. İçine kızartmamızı sarıp sarıp yiyeceğiz tabii ki. Şimdi bunu bir bölelim. Bundan da bezelere ayıralım. Sanki bıçakla daha rahat keseceğim. Evet, bıçak aldım. Evet, bıçakla daha rahat kesiliyor. Küçük bezeler yapalım.
Çünkü tavada pişireceğiz. O yüzden de bezelerin küçük olması daha iyi olur. Şöyle bezeler yapalım ve yine tepsinin üzerine içine alalım. Unladığımız tepsinin içine. Hepsi bitinceye dek bu şekilde işleme devam edelim. Evet arkadaşlar, hepsini şöyle bezeler haline getirdim. Şöyle üzerine örtüyorum, kenara alıyorum ve şu bu taraftan da açmaya başlıyorum. Çok harika bir hamur olmuş. Çok güzel yoğruluyor arkadaşlar. Şey açılıyor. Ben yoğurmadım, makine yoğurdu. Ama elde de çok pratik bir şekilde yoğrulabilecek, incecik lavaşlar yapılabilecek bir hamur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu istediğiniz incelikte açabilirsiniz. Ve ben birkaç tane böyle açıncaya dek bir sofranın içine koyacağım. Ondan sonra pişirmeye başlayacağım. Evet, açması çok hoşuma gitti. Oo, harika. Küçücük bezeler yaptım ama çok güzel büyüyorlar arkadaşlar. İncecik olacak lavaşlar. Evet arkadaşlar, pişirme tavasının altını yakıyorum. Isınan tavaya şöyle bırakıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çevire çevire pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, çift tarafı güzelce pişen gözlememi, lavaşımı şöyle alıyorum, ikincisini pişiriyorum. Arkadaşlar şöyle biraz ezine peyniri ezdim ve e, içerisine de yeşillik doğradım. Şimdi bunu şöyle güzel bir börek yapmak istiyorum. Birkaç tane de böreğim olsun. Çünkü hamurum fazlaydı. Şöyle bir börek yapalım. Evet, hem gözlemimizi yaptık hem de şöyle birkaç tane börek tamamdır. Evet arkadaşlar, böreğim ve lavaşım. Bugün bunu yapmamdaki en büyük neden şu kızartmayı şu şekilde karamel içine koyup karamel şöyle yapalım. Karamel al kızım. Şöyle bunu dürüm haline getirip yemek arkadaşlar. Yani bunun keyfi başka hiçbir şeyde olmaz. Bunun videosunu, kızartmanın videosunu yayınlamıştım zaten. Şimdi burada şöyle böreğime de bakalım. Evet arkadaşlar. Böyle börekler. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.